Bu arpeji anlatmadan önce parmak isimlerini tekrar hatırlatmak istiyorum. Neydi parmak isimlerimiz? P, I, M, A, E parmakları. Küçük bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Her arpejde olduğu gibi bu arpejde de P parmağımız en üstteki üç tel arasında bastığımız akora göre değişkenlik gösteriyor. Hangi akorda P parmağımız hangi tele vuruyor? Ayrıntılı bir şekilde öğrenmek için videonun altında bir link paylaştım. O linkten inceleyebilirsiniz. Arpejimizin ismi P I M A M. Nasıl yapılır peki? İlk önce P parmağımızı en üstteki üç tele, üç telden birine yerleştiriyoruz. Ben mi minör bastığım için en üst tele yerleştiriyorum. Siz hangi akorda hangi tele yerleştireceğinizi öğrenmek için videonun altında bir link yayınladım. Oradan inceleyebilirsiniz. Daha sonra I, M ve A parmaklarımı üçüncü, ikinci ve birinci tele sırasıyla yerleştiriyorum. Daha sonra P, I, M, A, M arpejin isminde olduğu gibi P parmağımı sonra I, M, A, M. Koy verdun gittin beni da, koy verdun gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. Kimse almasın seni. Şarkılarda bu şekilde uygulanabiliyor. Nasıl yapıldığını tekrar anlatıyorum. İlk önce P parmağımı en üst üç telden birine yerleştiriyorum. Hangi akoru basıyorsunuz ona göre P parmağınızı, parmağınızı o akora göre en üst üç telden birine yerleştirin. Daha sonra I, M ve A parmağımı üçüncü, ikinci ve birinci tele yerleştiriyorum. Daha sonra P, I, M, A, M, P, I, M, A, M, P, I, M, A, M. Arpejimiz bu kadar.